Merhabalar arkadaşlar. Grafiklerle ilgili soru çözüm videosu için birlikteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. Grafiğimiz bir ildeki sıcaklık değişimini göstermekteymiş. Buna göre kaç gün ortalama üstünde hava sıcaklığı yaşanmıştır deniliyor. Öyleyse önce ortalamayı hesaplamamız gerekiyor. Sıcaklıklarımıza bakıyoruz. on, yirmi, on beş, on ve yirmi beş. beş günlük bir veri var elimizde. Bunları toplayacak olursak elde var bir, iki, dört, beş, altı ve sekiz. seksen olacak ve biz beş günlük veri olduğu için sekseni beşe bölmemiz gerekiyor. sekizde beş bir kez var. üç kaldı, sıfır yukarıdan indirdik. otuzda beş altı kere var. altı kere beş otuz dediğimizde işlemimiz sıfır kalanına ulaşıyor. Demek ki ortalamamız on altı derece. Kaç gün ortalamanın üstünde sıcaklık oluşmuştur denmişti. on altı derece şurada bir yerde arkadaşlar. Bunun üzerinde sıcaklıklar salı ve cuma günleri var. Dolayısıyla iki gün ortalamanın üzerinde sıcaklık yaşanmıştır. Diğer sorumuzla devam edelim. Grafiğimiz altın satış sayısını gösteriyormuş. Grafikte kuyumcunun sattığı çeyrek, yarım ve tam altın sayıları verilmiştir. Buna göre yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur denilmiş. Toplam yirmi bir adet yarım altın satıldığını söylüyor. Yarım altın sütunlarımız yeşil olanlar dokuz, altı, altı. Topladığımızda yirmi bir eder. Dolayısıyla bu doğru. Sayıca en fazla altın satışı pazartesi günü olmuştur. Pazartesi günü satılan altın sayısına bakıyoruz. on iki, dokuz daha yirmi bir, altı daha yirmi yedi. Salı gününe bakıyoruz. on beş, altı daha yirmi bir, üç daha yirmi dört. Çarşamba gününe bakıyoruz. on sekiz, altı, altı. Topladığımızda otuz oluyor arkadaşlar. Sayıca en fazla çarşamba günüdür. Pazartesi günü değil. Bu yanlış. Altın satışından en çok gelir pazartesi günü elde edilmiştir. Burada işin içine gelir girdiği için yarıma iki çeyrek, tama da bir, e, dört çeyrek dememiz gerekiyor. Çünkü ona göre gelir elde edilecek. Çeyrek altınla tam altının fiyatı aynı olmadığı için.
Pazartesi gününe bakalım arkadaşlar. Pazartesi gününde altı tane tam yani yirmi dört çeyrek yapar. dokuz tane yarım çarpı iki on sekiz yapar. Şöyle yazalım. yirmi dört artı on sekiz. Artı bir de on iki tane çeyreğimiz var. Yani bizim pazartesi satılan altınlarımız bu kadar çeyrek değerinde. Topladığımızda on sekiz artı on iki otuz artı yirmi dört elli dört yapacak. Salı gününe bakalım. Salı günü tam altın üç tane çarpı dört on iki çeyrek değerinde. Yarım altınımız altı tane çarpı iki on iki çeyrek değerinde. Çeyreklerimiz ise on beş tane satılmış. Topladığımızda on iki on iki yirmi dört on beş daha otuz dokuz edecek. Çarşamba gününe baktığımızda ise tam altınımız altı tane yirmi dört çeyrek değerinde. Yarım altınımız altı tane çarpı iki on iki çeyrek değerinde. Çeyreklerimiz ise on sekiz tane satılmış. Bunları da topladığımızda on sekiz artı on iki otuz, yirmi dört daha elli dörttür. Baktığımızda pazartesi ve çarşamba eşit oldu. Altın satışından en çok gelir pazartesi günü elde edilmiştir demişti bize. Oysa ki çarşamba da pazartesi ile eşit miktarda elde ediliyor. Dolayısıyla bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir olacaktı arkadaşlar. Diğer sorumuzla devam edelim. Grafik hafta içi harcanan para miktarını gösteriyormuş. Grafikte anne, baba ve çocuğun hafta içi harcadıkları para miktarı gösterilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Seçeneklere bakacak olursak annenin harcaması, toplam harcama, en çok harcama şu gün şeklinde bilgiler var. Öyleyse biz baba, anne ve çocuğun harcama miktarlarını hesaplamamız lazım. Babanın harcamaları yirmi, on, otuz, otuz, yirmi. Bunları topladığımızda hafta içi boyunca kaç lira harcadığını bulacağız. otuz, altmış, doksan, yüz on. Baba yüz on lira harcadı. Anneye baktığımızda yeşil olan çizgiler on, on beş, on beş, yirmi beş, yirmi. on, on beş, on beş, yirmi beş ve yirmi. Bunları topladığımızda da tüm hafta boyunca annenin kaç lira harcadığını bulacağız. on beş, on beş, otuz, kırk, altmış, seksen beş olacak. Gelelim çocuğa. Çocuk kırmızı olandı. on, yirmi, yirmi beş, yirmi, on beş. on, yirmi, yirmi beş, yirmi ve on beş olacaktı. Bunları topladığımızda da çocuğun haftalık harcamasını bulacağız. Baktığımızda yirmi, yirmi, kırk, on daha elli, yirmi beş daha yetmiş beş, on beş daha doksan olacak. Gelelim sorumuzun seçeneklerine. Hangisi yanlıştır demişti bize. En az harcamayı anne yapmıştır diyor. Doğru. En az harcama seksen beş lirayla annede. Bu aile hafta içi toplam iki yüz seksen beş lira harcamıştır. Toplamı bir bulalım. yüz on, doksan ve seksen beş. yüz on ile doksanı topladığımızda iki yüz, seksen beşi de eklediğimizde iki yüz seksen beş yapacak. Dolayısıyla B seçeneğimiz de doğrudur. C'ye geldiğimizde en çok harcama çarşamba günü yapılmıştır deniliyor. Her günün ayrı ayrı toplamasını da buradan yapabiliriz. Pazartesi baktığımızda kırk, salı baktığımızda yirmi on daha otuz, on beş daha kırk beş, otuz, on beş daha kırk beş, yirmi beş daha yetmiş, otuz, yirmi daha elli, yirmi beş daha yetmiş beş, yirmi, yirmi daha kırk, on beş daha elli beş. Baktığımızda en fazla harcama yetmiş beş lirayla Perşembe günü. Oysa bize sorumuz çarşamba demiş. Yanlış olan seçenek bu. D'yi de yine kontrol edelim. Perşembe günü herkes farklı miktarlarda para harcamış. Bakıyoruz Perşembe gününe. otuz, yirmi beş ve yirmi. Evet, farklı miktarlarda harcama yapmışlar. Dolayısıyla D seçeneğimiz de doğru. Cevabımız C'dir arkadaşlar.